Az sonra izleyeceğiniz görüntüler bir kedinin üç köpek karşısındaki destansı direnişini içermektedir. Adana'da güneşe mermi sıkılan sıradan bir gün ve bu üç köpek yavru bir kediyi fena halde köşeye sıkıştırıyor. Yavru kedi her ne kadar sırtını duvara vermiş olsa da mücadele edecek kadar güçlü olmadığından çığlıklarla ortalığı inletiyor. Köpekler ise dalmakta tereddüte kapılıyor. Artık iyice köşeye sıkışan yavru kedi için perde kapanmak üzereyken onun çığlıklarını duyan annesi sahneye çıkıyor ve köpekler için perde kapanıyor.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.